Canlı su nedir? Bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Canlı su doğal kaynaktan çıktığı haliyle henüz şişelenmemiş, içerdiği mineralleri kaybetmemiş, enerji dolu, iletken, en kaliteli sudur. Peki canlı su varsa ölü su nedir? Su kaynağından çıktıktan sonra 6 ila 10 saat arası beklediğinde sudaki moleküllerin birbirine yapışması sonucu hücrelerimizden geçemeyecek boyuta gelir. Mineral bakımından da kayba uğrar. Bu sulardan ne kadar içersek içelim vücudumuzun ihtiyacı olan gerekli faydayı göremeyiz. Günümüzün en büyük problemlerinden fazla kiloların en önemli sebeplerinden birisi de ölü ve pH'ı yani potansiyel hidrojen değeri düşük su içmektir. Pet şişelere ya da plastik damacanaya girmiş sular ve musluklarımızdan akan sular maalesef ölü sudur. 1931 yılında kanserin asidik, oksijeni az ortamlarda varlığını sürdürdüğünü, bol oksijenli alkali ortamlarda ise yaşayamayacağını ispatlayarak Nobel ödülü kazanan Doktor Otto Warburg, kanser dahil hiçbir hastalık alkali ortamda var olamaz demiştir. Bu konuda çok değerli araştırmalar olan Doktor Howard Hay ise sayısız hastalık adı bulunmasının gerçekten önemi yok. Önemli olan hepsinin aynı basit nedenden, vücuttaki aşırı asit dokulu atıklardan kaynaklanmasıdır demiştir. Asidik atık nedir? Günlük yaşamımızda tükettiğimiz her ürünün bir pH yani potansiyel hidrojen değeri var. Yaratılışımız gereği pH değeri 7'nin altındaki besinler vücudumuzu asidik yapar. Asidik olan vücut ise kanser dahil olmak üzere birçok hastalığa zemin hazırlar. Peki asidik vücut belirtileri nelerdir? Başta kabızlık olmak üzere mide bağırsak sorunları, halsizlik, sürekli yorgunluk, tansiyon dengesizliği, kan şekerinde yükselme veya düşme, tırnak veya vücutta mantar oluşumu, karaciğerde yağlanma, cilt lekeleri, eklem ağrıları, ağız kokusu gibi birçok rahatsızlığın nedeni vücudumuzun asidik olmasıdır. Alkali su nedir? Yüksek oksijen seviyeli, antioksidan özellikli, serbest radikalleri ve vücudumuzda biriken asidik toksinleri nötrleştiren, bağışıklık sistemini güçlendirerek sağlıklı, kaliteli ve uzun yaşamayı sağlayan en doğal su alkali sudur. pH değeri 7 üzerindeki sular alkali sudur. Alkali mineraller eksi iyon yüklüdür. Asidik mineraller ise artı iyon yüklüdürler. Suyun pH değeri o kadar önemlidir ki pH değerinin bir pH artması bir önceki pH değerinden 10 kat daha fazla alkali olması, yani 10 kat daha fazla asit artığının vücuttan atılması demektir. pH değerinin 2 pH artması ise tam 100 kat daha fazla alkali olması anlamına gelir.
Bu da 100 kat daha fazla asit artığının vücuttan atılması demektir. Kaliteli suda 3 özellik vardır. 1. 1 litre suda 200 ila 450 mg arasında mineral olmalıdır. 2. Günümüz koşullarında asidik beslenmeden dolayı suyun pH değeri 10 civarlarında olmalıdır. 3. Kaynağından çıkan sular damacana ve boruya girince ölür. Suyun içilebilmesi için canlandırılması gerekir. Mineralli ve pH'i yüksek, antioksidan canlı su içmenin faydaları nelerdir? Serbest radikallerin neden olduğu hücre hasarını önler ve hücrelerin daha sağlıklı çalışmasına destek olur. Vücutta asit-baz dengesini korumaya yardımcı olur ve asidik ortamın neden olabileceği sağlık sorunlarını azaltır. Toksinlerin yani vücudumuza zarar verebilecek zararlı maddelerin vücuttan daha etkili bir şekilde atılmasını destekleyerek karaciğer ve böbreklerin yükünü hafifletir. Sindirimi iyileştirir, mide asitini düzenler ve sindirim sisteminin genel sağlığını destekler. Vücudun enerji seviyelerini artırarak daha dinç ve enerjik hissetmemizi sağlar. Cildin daha sağlıklı ve parlak görünmesine yardımcı olur. Yaşlanma belirtilerini de geciktirir. Alkali iyonize su bir ilaç değildir veya herhangi bir hastalığı tedavi etmez. Fakat düzenli olarak tüketildiğinde vücuttaki asidik atıkları azaltarak hastalığın nedenini ortadan kaldırır ve doğal vücut sağlığının gelişimini sağlar. Kısaca vücudumuzun fabrika ayarlarına dönmesini sağlar diyebiliriz. AlkaMine pH damlası nedir? AlkaMine pH damlası 84 organik mineralli Himalaya tuzu eritilerek elde edilen çözeltinin doğada pH'ı en yüksek mineral olan potasyum hidroksitle karıştırılarak elde edilen insan vücudunun alkali olması için çok faydalı patentli bir karışımdır. Alkamineli su içmek vücudumuzda tansiyon sorunu yaratmaz. Aksine tansiyonu dengelemeye yardımcı olur. Alkali su hangi sorunların giderilmesinde yardımcı olmak için kullanılır? Başta kabızlık olmak üzere mide bağırsak sorunlarının giderilmesine, kanser oluşumunun önlenmesine, tansiyonu dengelemeye, diyabeti yani şekeri dengelemeye, kilo vermeye, depresyonun önlenmesine, serotonin salgısını sağlaması sebebiyle stresin önlenmesine, böbrek taşlarının ve kumlarının erimesine, kalp ritmini düzenlemeye, migrende rahatlamaya, kemik erimesinin önlenmesine, uyku düzenine, kaslardaki güç kaybının önlenmesine, yaşlanma etkilerini geciktirmeye, enerji kaynağı olduğundan yorgunluğa, kramp ve adele ağrılarının giderilmesine yardımcı olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.